Merhaba arkadaşlar, bugün sizlere aylardır konuşulan, tartışılan MİRKOÇ eğitim sisteminden bahsedeceğim. Bunu üç dakikada beş dakikada anlatabilecek değilim tabii ki. Aylardır üzerinde çalıştığımız bir sistemin üç dakikada anlatılması mümkün değil. Ama ne yapacağız efendim? Size bugün ana başlıklar üzerinden giderek MİRKOÇ eğitim sistemini az da olsa anlatmaya çalışacağım. MİRKOÇ eğitim sistemi dört ana başlık üzerinde toplanmaktadır. Birincisi TEPEGÖZ. TEPEGÖZ modülü bizim tamamen şu an teknolojiyle alakalı, teknolojiyi yakından takip edenler Tepegöz'ün ne demek olduğunu bilirler. Birebir ajanda takip sistemiyle öğrencinin gelişimini yakından takip eden bir sistem. Detaylarını az sonra anlatacağım tabii ki bir sonraki videoda. İkincisi matematik hastanesi. Efendim matematiğin hastanesi mi olur? Neden olmasın efendim? Bir sorun varsa onun hastanesi, onun tedavisi de olmalı. Dolayısıyla matematiği anlamıyorum, ön yargılarım var, temelim yok, matematiği çözemiyorum, matematikle alakalı sıkıntılarım var diyen tüm öğrenciler doğru noktadasınız, doğru adrestesiniz. Üçüncüsü eğitim koçluğu. Eğitim koçluğuyla alakalı da herkes öğrenci koçu, koçluk diye almış başını her tarafta böyle işler yapılmakta. Biz bu işin tamamen yirmi yıllık deneyimini birleştirerek altı aylık bir çalışma modülüyle en profesyonel bir hizmet sunabilmek adına bir araya gelmiş bir ekibiz. MİRKOÇ eğitim sistemindeki eğitim koçluğunda neler var onları da diğer videoda anlatacağız. Diğeri yaşam koçluğu efendim. Yaşam koçluğu nedir peki? Astrolojiden tutun da hayata bakış açınıza kadar, kişisel analizinizden tutun da isim analizinize kadar her şeyi değerlendirecek bir ekibimiz var ve bu değerlendirmelerin sonunda da size bir stratejik yol haritası çıkaran bu ekibimizle beraber çok daha mutlu, huzurlu ve saadetli bir gün sizleri bekliyor. Bunların hepsi bir sonraki videoda sizlere anlatılacaktır. Şimdiden Mir'le kalın, hoşça kalın.